Merhaba doktor hanım, merhaba. Hastalarınızı mı bekliyorsunuz?
Hı hı.
Doktor hanım, doktor hanım merhaba. Arkadaşım çok hasta oldu.
Basta.
Ben hasta değilim. Yardım eder misiniz?
Hı hı.
İşte burada yatıyor. Hadi bakalım doktor hanım, arkadaşımıza yardım edecek misiniz?
Uyandı.
Ay, çok hastayım. Çok hastayım.
Aa, uyandı.
Uyandı mı? Uyandı mı? İsterseniz bir kalbini dinleyin doktor hanım.
Öksür. Tamam.
Sırtında dinlemeyecek misiniz?
Denizden.
Hadi sırtına döndürelim. Sırtını da döndürdüm.
Kalk.
Çıkartsın mı? Aa, bir saniye çıkartamadık ama. Doktor hanım bir saniye. Evet, sırtını da dinleyin.
Öksür. Öksür.
Hmm, hasta mı? Ciğerleri nasıl? Doktor hanım hadi bir ateşini ölçün isterseniz. Bakın burada doktorun malzemeleri varmış. Doktorun ne kadar çok malzemesi varmış böyle ya. Şuna bakın. Ateşini ölçüyor. Doktor hanım koltuk altına koyacağız. Doktor hanım koltuk altına koyalım. Şöyle doktor hanım koltuk altına koyalım.
Dokuz derece.
Evet. Kaç derece?
Göstereyim gel.
Gösterin. Kaç dereceymiş?
Kırmızı.
Kırmızı. İnanamıyorum. kırk derece ateşi var. Resmen bebek yanıyor. Aa, aa, çocuklar çok kötüyüm. Yardım edin. Aa. Hadi bakalım doktor hanım. Hemen iğne yapacak, ateşini düşürecek doktor hanım galiba, değil mi? Aa, doktor kartınız mı düştü? Evet, doktor hanım şimdi iğnesini yapıyor.
Ağlama. Ağlama.
Ağlamasın mı?
Ağlama.
İyileşmem lazım değil mi?
Hı hı. İyi yapacağım.
Hadi bakalım bir daha mı iğne yapacaksınız? Çok ateşi olduğu için doktor hanım iki iğne yapıyor arkadaşlar. Evet. Doktor hanım yaka kartınız da çok güzelmiş bu arada ya.
Hı hı.
Çok güzelmiş. Doktor hanım bakın şurada bir ateş ölçeriniz daha var. İsterseniz bir de bu ateş ölçerle ölçün. Ateşini bebeğin. Hı hı. Bir de bununla bir sonuç alalım. Şimdi iğneden sonra ne oldu acaba? Kafasına doğru tutalım. Hadi bakalım doktor hanım. Ölçün bakalım ateşini bebeğin. Aa, gene mi kırmızı yanıyor? O, o kırmızı yanıyor. Hala çok ateşi var. Of, of yardım edin. Bir hap yok mu ağrı kesici? Ağrı kesici ilaç yok mu? Doktor hanım bir ağrı kesici ilaç mı versiniz? Ben hemşire olarak ilacınızı getireyim mi?
Hı hı.
Tamam, ben ilacı getireyim.
Ağzına bakalım.
Doktor hanım da o sırada ağzına bakıyor. Ben de şimdi ilaç getiriyorum.
Buyurun hanımefendi ilacı. Doktor hanım ilaç getirdi. Evet, şimdi daha iyi hissetmeye başladım. Birazcık daha şöyle kalkabilir miyim doktor? Şöyle. Ah.
Kalkamazsın.
Artık şöyle kalkamaz mıyım?
Kalkamazsın.
Yatayım mı?
Hı? Hı hı.
Kalkmasın, yatsın değil mi anneciğim?
Hı, yastın.
Kalkma de.
Kalkma.
Evet, kalkmasın. Hadi bakalım, istersen malzemeden bir de ağzına bakalım, ne dersin?
Ağzına bak.
Ay, a, a.
Hı.
Dişinde çürük var mı?
Şimdi çocuk var.
Dişinde çürük de varmış. Hem ateşin var. Ay gözlüğü çıktı doktor hanımın, bir saniye. Evet, doktor hanımın gözlüğünü taktık. Burada başka malzemeleri varmış. Bakın bir burun spreyi kullanıyormuş. Ağza bakmak için. Ne oldu doktor hanım? Çıkardınız stetoskopunuzu, attınız yere. İsterseniz bir de şununla dizlerine vuralım. Ne dersiniz? Bakalım reflekslerini kontrol edelim. Tamam mı? Yine mi öksürsün?
Hı hı.
Şimdi yeni stetoskopla geldi doktor hanım.
Al.
Öksür.
Çok hızlı öksürüyorsun.
Yavaş mı öksürsün?
Hı hı.
Hadi bir daha o zaman. Öksür. Evet, ne oldu gene gözlüğü çıktı doktor hanımın ya. Doktor hanım yine mi çıktı gözlüğünüz?
Hı hı.
Hadi bakalım. E, neyi varmış doktor hanım?
Oldu mu?
Grip olmuş. İnanamıyorum. Soğuk almış. Grip olmuş bu bebek.
Hı hı.
Evet. Ne yapalım o zaman? Burnu da akıyor. Arada burnunu temizleyelim. Hadi getir burun spreyini Doğa Nil. Getir burun spreyini. Al burun spreyini. Evet, doktor hanım burun spreyini almaya gitti. Şimdi bebeğin burnuna sıkacak değil mi?
Hadi sıkalım.
Hadi sıkalım, ver ben sıkayım burun spreyini sen. Sen mi sıkacaksın, ben mi sıkayım? Ha?
Hadi.
Burnuna. Evet. Ver ben sıkayım bu tarafa da. Doktor hanım size uzak gelmesin. Oo, bakın sümükleri akmış bu bebeğin ya. Hep her tarafa sümükleri <laughs> akmış. <laughs>
Hadi. Onu verelim.
Evet, şimdi D vitamini veriyoruz. Bütün çocuklar D vitamini kullanmayı asla ihmal etmesinler.
Al.
Değil mi? Her gün D vitamini içmeyi unutmayın çocuklar. Hastalıklardan çok daha çabuk kurtulurlar. Evet, doktor hanım şimdi bebeğin dizlerine vuruyor.
Ne yapıyorsun?
Reflekslere, refleksleri iyiymiş. Buraya da vurman lazım.
Ne yapıyorsun?
<laughs> Evet, ittirdim.
Bitirdin mi?
Doktor hanım buyurun, bir de kulağına bakın isterseniz bebişin.
Ay gene bebeğe vurma anneciğim. Refleks kontrol ettik. Bebeğe vurmak istemedik. Ah.
Hı.
<laughs> Kulaklarına bakmayacak mısınız? Ha? Savaş çıktı burada çocuklar. <laughs> Doktor hanım bebeğin kulaklarına bakıyor. Var mı kulaklarında bir şey? Şimdi gene bebeğin reflekslerini <laughs> kontrol ediyoruz.
Anne gitti.
<laughs> Evet. Ya yapma, yapma, yapma. Ee, Doktor hanım acıdı, istemiyorum ya. <laughs> Evet çocuklar, kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz.
Bir daha, bir daha, bir daha.
Doğa Nil'in maceraları devam edecek, tamam mı?
Hı hı.
Kendinize iyi bakın. Bay bay yap anneciğim.
Bye bye.
Bay bay.